Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just
Kolay gelsin o zaman.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Şerbetin tarifini vereyim şimdiden. 5 bardak suya bir parmak Uras. Değil mi? <laughs> Parmağını daldıracağız, şerbet olacak. Şerbet olacak, şerbet, şerbet olacak bundan. O da şimdi böyle çıktı. Hem anneannesiyle Tülin yengesini izliyor hem de manzaraya karşı oyun oynuyor. Bu mama sandalyesi bizim hayatımızı kurtardı. Her yerde, önde, arkada, yukarıda, aşağıda. Astronotun buraya düşmüş. Gördün mü astronotunu? Bu arada şu anda bizim alt katın arka balkonundayız. Değil mi Uras? Ördek ağız. Ha, belirti eşe gelmiş. Daha benim yüzümü görmez bu. Tamam, bitti. Benle işi bitti.
Ne bu? Ne bu tip? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Bitti mi anneciğim baklavalar? Ha? Bitti mi baklavalar? Evet, tut emziğini kaçmasın, tamam mı? İpi de leş gibi olmuş. Emziğin. Baklavaları açtın mı? Bayrama hazırlandın mı? He? Hazır mısın bayrama? Şerbetini senin parmağını mı bandıracağız da tatlanacak o şerbet? Evet. Badem tatlı olur ya. Uyuyacak mı? <laughs> Ay. Uyuyacak mı? Çirkin. Ya. Çirkin. Çok çirkinsin sen. Ben ağzımı hep çizdim de. Su şişesinin kartonunun fırsattan istifade yakaladım. Her yerimi çizdim. Her yerimi kızarttım. Bırak ipimi. Bırak ipimi. Bırak bırak. Uras. Uras.
<laughs> Dişlerini yerim senin. Küçük tavşan. Evet, şimdi şu başlığı görüyorsunuzdur, anlatmaya gerek yok. Annemlerin burada kullandığı eski başlık. Annem kendisine yeni yatak aldı, yani baza alınca başlığı da değişti. Bunlar boşa çıkmış. Ben de burada kendime oda çıkarttım. Onu da anlatacağım gerçekten. Şimdi oraya yatak koyacağız. Yatak için başlık bunu var dediler. Ben de beyaza boyasak nasıl olur dedim. Babam güzel olur dedi ve sağ olsun hemen boyamaya başlamış. Şöyle yetişeyim istedim ve gerçekten ilk kat tabii ki ve detaylarına girilmemiş. Normalde böyle bu şekilde koyu kahverengi. Aslında bu da güzel ama çok eski duruyor. Ben biraz daha böyle değişsin, farklı bir şey olsun istedim açıkçası. O yüzden şimdi beyaza boyuyoruz. Bu karyola, hatta böyle yanları falan da var bunun. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Diğerini boyayayım mı? Ben de şunu bir boyamaya başlayayım bakayım. Çok da karanlığa düştü ışıktan dolayı.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Babam da şimdi oymalarını boyuyor. Biraz eskitmeli gibi oluyor değil mi baba?
Bir kat daha vuracaksın mı?
Vuracağız mı?
Bilmiyorum.
İyi.
Bir kat kapatmaz ki.
Arkalarını boyamayacağız ama değil mi?
Siyahın üzerine beyaz bir kat kapatmaz.
Kapatmaz mı?
Siyahın üzerine siyah kapatır bir kat da. Beyaz kapatmaz. Arkası çok önemli değil.
Ama yatak ayak ucunun arkası önemli olacak biraz.
O önemli.
Bu mu başı?
Bu başı bu. Yok.
Ama bunun arkası dümdüz. Bence başı bu baba.
Evet olabilir.
Çünkü bunun hem önü hem arkası şey desenli. Bunun arkası bayağı desenli. Çok güzel. Neyse kurumadan ben devam edeyim.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million Mind games, but instead I say something not illogical.
Henüz birinci kat. Bu ne sizce? Tabii ki dondurmacı. O kadar güzel oluyor ki. Ah. Beril, sen neyle alıyorsun? Ya.
Limonluyla çilekli vardı.
Külah mı yaptırıyorsun kız? Çok kıskandım. Külah ne kadar? 4-3 tane. Yeter yeter, teşekkür ederim. Geliyorum hemen. Ve külahımız da bedava. Odanın sadece bu kadarına yerleşebildim. <laughs> Bu arada tabii selam, yeni videoma hoş geldin. Vallahi gördün, hummalı bir çalışma içerisindeyiz bugün. Baklavalar, börekler, çörekler derken aslında ben de bir açma falan yaptım böyle. Beril'de yoğurt salatası mı? Makarna salatası falan yaptık böyle takılırız diye ama açmanın tarifini paylaşmıştım burada. İlk kez denediğim bir tarifti. Cidden çok kötü olduğu için oraları paylaşmıyorum. Hatta direkt sildim zaten. Telefonum çalıyor. Neyse şimdi hazırlandım. Saatlerimiz 9.30'a geliyor ve Uras uyuyor. Hemen ben de gidiyorum çünkü Semaver'de çay partisi yapacağız gençlerle. Kameramı da yanıma alacağım, bakalım nasıl geçecek. Çok heyecanlıyım çünkü köyde gerçekten aktivite... <laughs> Yani köy çok güzel, bayılıyorum, çok seviyorum ama gerçekten aktivite sıkıntısı var gençler bir araya geldiğinde. Biz de bunu Semaver'de çay yaparak değerlendireceğiz. Hala kendimi genç görüyor olmam da benim ayıbım, yapacak bir şey yok. Evet, bu arada bahsettiğim oda bu oda olacak. Şu anda hala da biraz daha eşyalar var çünkü köy evi olunca bütün boş beleş yığmış bizimkiler. Yavaş yavaş boşaltıyoruz Allah'ın izniyle inşallah. Ve burası bizim odamız olacak. Eren, ben, Uras. Hatta şurada ya çok parça parça. Buraya duvar kağıdı yapacağız. Hatta duvar kağıdı İstanbul'dan gelecek bir aksilik olmazsa. Yatağı böyle koyacağız falan. Şuraya işte bir şeyler falan düşünüyorum. Şu tülleri değiştirmek yerine şurasından kesmeye karar verdim. Zaten camla bir boyda oluyor o şekilde. Bir de birer kanat fon. Hani şu olmayacak güneşlik. Onun yerine üstten hem fon hem böyle şey gibi bir şey. Bakalım güzel olacak diye düşünüyorum. Bu arada buraya yerleşiyor muyuz? Beni var ya bayacak Beril. Kıza haydi dedim, ben burada konuşuyorum. Komik olan ne?
İngiliz devleti dünyanın içine girdiği şu türbülansta ve sonrasındaki devam edecek olan fırtınada bir yedekleme yapıyor gibi.
Anneanne mi komik olan? Ha? <laughs>
Çünkü şöyle baktığınız zaman İngiltere'de de ekonomik reformlar alarm veriyor ve böyle bir
Ne çorbası yiyorsun sen?
<laughs> Bol sarımsaklı yoğurt çorbası
konjonktürde
Gerçekten sarımsak çorbası gibi kokuyor şu
yani.
skandalı, faiz skandalı,
anda.
Peçe çorbası içiyorum ben.
Uras sen madem uyumuyorsun takıl. Afiyet olsun. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, tamam mı?
komplo teorisi olarak söylemiyorum ama yani oradaki sistemin artık
<laughs>
sürekli böyle tacizlerle
Neyse ki gelebildim Beroş'cum.
Çok şükür.
Çekirdeği başladı, yolda başladı.
Evet.
<laughs> Dayanamaz. Şimdi ben ne anlattım anlatabildim mi bilmiyorum ama dediğim gibi Tolunay, ben, Yiğit, Semaver'de çay yakıp çılgın bir parti yapacağız. Araba geliyor.
Partileniyoruz.
Işığını bana doğru, aynen. Tolunay, bu gece çay içer miyiz?
Sabaha doğru. İnşallah. Oğlum yanmıyor ya la bu.
Kalk yakayım ben, kalk.
Abla yanmıyor, yanmıyor.
Komple köyü yakacağım <laughs> zaten.
Köyü yaksam çoktan yandıydı.
Odunlar yaş mı?
Yo guru.
Acaba yerlemek gerekiyor mu?
Hey abla fön makinesi getiriyor. Kıyla kıyla.
Öf. Yiğit geç de yak şunu.
Amasyacılar yakacakmış, bilmiyorum. Bekliyoruz.
Semaver'in başkenti Amasya.
Ordu'da yok.
Gerçekten mi?
Abla orada var ya demlikte çay alışkanlığı hiç yok. Herkes semaver.
Vallahi. Zevkine düştüm bir.
Yanıya yanıya bacıya bak su koy. Semaver yanmasın dibi.
Amasyalılar yazar birazdan.
Amasyalı kardeşlerim.
Şey, bu oğlumuz Amasya'da okuyor da.
Şehzadeler şehri. Ben artık Amasyalıyım, oğlum değilim.
Unutma bunu. Kayıt da ettim. Tamam mı? Yanmadı ki Tolunay, ne suyu koydu?
Ulan ne yanmıyor? Dur ha, bakır bakır yanıyor ya aşağıda.
Saçım is kokuyor.
Sigaranı da yaktı.
Ne?
Saçım is kokuyor.
Vah seni şehirli kız. Bütün dumanı yedik Tolunay şu an gerçekten.
Tamam işte. İstanbul'da sen hiç böyle yerde oturdun mu? Ki burası Starbucks'ın şeyi mekanı. Kapıya çıkıyorsun. İsli demlik, isli bak.
<laughs> Mekanın adı da hazır.
İsli demlik. Yeşilin yeri. Bu da boktadan hep buraya geliyor.
Of, hep buraya geldi. Beri kalk kızım, kalk kalk kalk. Ben tam ordulu oldum. Kalk kalk. Ordulu muyum karga mıyım o da belli değil.
Niye o? Niye oldu?
Ortam fena ve KPSS gençlik. Siz oturun.
Ben tavuk bakıyorum.
Arkadaşlar alt tarafı çay içtik. Sen miydin sevdiğimi çalan? Anladım ki dostluklar yalan. Tolunay çok komiksin ya.
Abla benim bir bardak daha çay içmem lazımdı. Benim kıvam gelmedi tam yerine. Kaldır sen de kaldır kaldır.
Video yalnız bu videodan çek.
<laughs>
<laughs>
Çakmağı ver, çakmağı yak, çakmağı yak.
Burada yok Uzi değiller, yok bilmem ne diyorlar.
Pink Metin lay lay lom.
Şarkı mı dinleyeceksiniz dedim, ben açayım. Günaydın. Müthiş kombinimle çeşmeye su almaya gidiyorum. Evet. Neyse ki arabayla gidiyorum.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Biz köyde su bulamıyor, burada boş akıyor.
Biraz aç kalsın.
Aman. Bu su nereden geliyor baba?
O tepelere gelin.
Tepelerden.
Hayır.
Mehmet, Ahmet, Bekir iyi gün hayratıdır. Allah razı olsun. Şimdi bunları hep dolduracağız.
Aftermath of preparation, good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
Suların nasıl buz gibi olduğunu şişelerden anlayabilirsiniz.
day. Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo.
Tamam, en azından 10 gün çay yapacak suyumuz var. Bu arada su aldığımız köy o kadar güzel ve kalabalık ki bayıldım. Evleri çok güzel olmuş. Burası Metin Gündoğdu'ydu sanırım.
Seni kapatacağım, seni kapatacağım.
Benim kapım açık. Metin Gündoğdu milletvekilimiz, Ordu milletvekilinin köyüymüş. Köyün adı ne? Bayramlı mı?
Bayram'a bağlı. Kardeş gibi.
Bayramlı'ya bağlıymış ama çok güzel ya.
Temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Video bu kadardı.
Wake up, today's gonna be a good day.
Köyüne, evlerine.
Wake up.
Uras, sana banyo suyu aldım anneciğim. Sana banyo suyu aldım geldim. Bıcı bıcı yapalım mı? Bıcı bıcı yapalım mı? Ha? Bıcı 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 uğraş. <laughs> Alayım ben. Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özledim anneciğim. Hemen alıyorum ben oğlumu şimdi kucağım. Gel, gel, gel. Ağzını yedim çocuk. Ağzını yiyeceğim senin, ağzını, ağzını. Yes to face. Biz suyumuzu aldık geldik. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Çünkü bugün Arife. Ben söylemeyi unuttum ve burada muhtemelen her yerde öyledir zaten. Arife günleri mezarlık ziyareti oluyor. Anne, bana yazma aldın mı? Şimdi biz de annem Uraz, ben, bir de Ceren halamın kızı. Şurada. Kuzenim. Bu gece bizde kalacak. Hep beraber gidiyoruz. Biz biraz geç kaldık çünkü gelen giden de oluyor. İş güç de vardı. İşte babaannemi, dedemi, halalarımı, tüm ölmüş akraba büyüklerimize şöyle bir dua edip dönelim bakalım inşallah. İlk önce onlarla bayramlaşıyoruz. Biraz öyle oluyor aslında, değil mi? Allah'ım tüm ölmüşlere gani gani rahmet eylesin inşallah. Hadi o zaman biz gidelim. Sonra da bir tülin toşları uğrar, kahve mavi bir şey yaparız artık. Herkes inine çekilir. <laughs> Köşesine çekilir. Bu arada başlığı babam sabah bir kere daha boyamış. Yukarıya çıkardık onu. Eğer unutmazsam gösteririm. Eğer unutursam da komple yerleştik. Yani yatak komple birleştikten sonra gösteririm. Bakalım yapacağız bir şeyler artık. Babaannem Lütfiye, dedem Mustafa Kemal. Mezar üstünden, mezar üstü deniyor burada. Mezarlardan çıktık. Şimdi camiye geldik. Bu cami bizim çocukluğumuzda <laughs> içinden çıkmadığımız, yuvarlandığımız, koştuğumuz bir camiydi ama gerçekten çok kötü durumdaydı. Ve daha sonra köylüler birleşip camiyi yaptırdılar. Ustalığını da babam yaptı. Babama yapmak nasip oldu. Şöyle bir göstermek istedim şu tahtalar. Değil mi anne? Buraları falan, ya şuralar zaten vardı ama şunları falan hep babam yapmış. Babama nasip olmuş. Böyle ben de bir ölümsüzleştireyim. Halıları değişmiş. Burada derme çatma halı vardı, hep evlerden gelmiş kötü durumda. Şu an döşenmiş ve cidden çok güzel olmuş. Bir de bana YouTube'dan işte ezandan telif yemezsin diyenler oluyor ya. Yeniyor. Çünkü burada ezanı bak saatleri ayarlanmış. Şöyle göstereceğim. O saatlerde ezan matik diye yazıyor zaten. Otomatik olarak ezan başka birisinin okumasıyla şey yapılıyor. O hoca da YouTube'da paylaşmış galiba sesini. Oradan indirmişler. O yüzden telif yeniyor. Yedim yani. Yalan söyleyecek halim yok. Bunun da yalanını yapmam. Bu arada burası erkeklerin kısmı. Alt kat. Buraya mı babam yaptı hep ayırdı?
Mama odası gibi ayırdılar da orası kapı kilitli.
Kilitli mi yukarıya çıkma? Aa, üzüldüm şu an. Eski halılar değil mi?
Çok kötüydü ya. Şimdi çok güzel olmuş ama. Beğendim. Halıyı da şeye uydurmuşlar. Ne o çinilere?
Şey, UFO'lar takılmış mı?
UFO'ları getirdi mi baba? Belki de UFO'ları kitlemiştirler yukarıya. Şimdi yaz ya, babam UFO getirdi 2 tane daha, kışın soğuk oluyor diye de. Şuraya falan çıkmaktan çok keyif alırdık. Çıkacağız diye kavga ederdik, birbirimizi iterdik. Ne günlerdi ya. Şöyle şuraya. Çok şükür. Ben şimdi Öznur ablamı kaptım. Gidik. Öznur ablamlar köye bir ev yaptırmış. Bana görmek nasip olmadı. Gel dedi kız götüreyim seni dedi. Gidiyoruz. Tayfam burada. Ceren ve Beril. <laughs> Hep bile gidiyoruz. Yakıyorsunuz Öznur Hanım. Şoför aferin.
Ses geçildi.
<laughs> Aynen. <laughs> Ne diyeceğini bilemedi kız. Biz geldik Öznur ablamın, Ertan abimin diyeyim. Ertan abi benim halamın, vefat etmiş bir halamın, Şengül halamın oğlu. Öznur ablam da onun eşi. O kadar güzel olmuş ki ev, dedim çekebilir miyim? Tabii ki Handeciğim dedi, çek dedi istediğin gibi. Şimdi boş eşyalar gelecek. O da İstanbul'da yeni geldi. Artık bundan sonra eşyalar gelecek. Hatta aşağıda bir takım hazırlıklar var. Bayıldım. Gerçekten yani böyle köy evi ömrümde görmedim. Şimdi hemen şöyle bir göstereyim. Burası şöyle bir oda. Yatak odası olacakmış. Biz bir gezdik. Yatak burada olacak tabii ki ve
Don't ever let them get.
çok iyi ya.
They'll tell you what to do in life instead of everything.
<laughs> Gerçekten çok iyi. Direkt şöyle manzaraya karşı. Şurası Ordu Merkez. Nereye gösteriyorum ben? Kendim camdan bakıyordum. Dur. Denk getireyim kamerada. Şurası. Şimdi sis olduğu için gözükmüyor ama sis olmasa deniz bile gözüküyor buradan. Burası da fındık bahçelerine bakıyor zaten. Onlar da Öznur ablamların bahçesi şöyle. Ama çok güzel olmuş. Şimdi bak banyoya bakın. Banyoya bayıldım. Sesim biraz yankılanıyor, kusura bakılmasın. Şuranın güzelliği.
Up with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're
Aplik. Şimdi diyecektim ki buraya aplik lazım. Yeri hazırmış.
They wanna fill your head with doubt. They're silently.
Zevkli hatun canım. Burada da şöyle dolaplar falan çok güzel olmuştur. Açayım bakayım, dolu mu değil ha. Vallahi çok kullanışlı da olmuş.
And when they finally think
Işığı kapatalım. Dediğim gibi üst kattayız. Burada böyle bir oda var. Burası muhtemelen Çağrı'nın odası olacakmış. Burası yol tarafına bakıyor. Ama yani tamamen mahremiyet bölgesi gibi, çok iyi. Yoldan geçen edenle falan muhatap olmazsın. <laughs> Daha sonra şurada bir odası var. Burası şu an ardiye gibi, fazla eşyalar duruyor. Burası da harmana bakıyor. Biz harman diyoruz. Burada fındık falan kurutuluyor. Düğün müğün olursa şöyle geçeyim. İşte öyle şeyler yapılıyor da dur yansıdım. Şöyle harmana bakıyor. Yol da buradan zaten direkt. Sonracığıma burası merdiven boşluğu, çatıya merdiven çıkacakmış. Şöyle şurada bir kapı var. Çatıya merdiven. Burası da salon. Çok çok iyi. Ve burada bir teras var. Buraya bayıldım zaten. Bak buraya bayıldım ama artı olarak bayıldığım bir yer de var. Döşemeleri falan da hakikaten güzel olmuş. Ve otur burada ya. Hele akşam ışıklar falan yanmaya başladığında gün batımı da buradan müthiş gözükür. Bu şimdilik burada duran bir merdiven. Bu da şey diyor <laughs> Öznur abla, çocuklarınız Uras falan düşmesin diye bunu yaptırdık diyor buradan ki gerçekten çok güzel düşünülmüş ve yani çok da ayrı bir hava katmış. Ayrıca de aşağı inen merdivenler bu şekilde. Burada çok güzel fotoğraflar çekilir bak. Hep onu düşünüyorum. Şöyle aşağıya inelim.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
Merdivenin hemen altında da şu şekilde dolaplar var mesela. Bu da çok hoşuma gitti. Sanki mimarla çalış. Öznur abla mimarla falan çalıştınız mı? Sensin değil mi? Helal olsun. Böyle köy evi mi olur kardeşim ya? Köy evi dediğin derme çatma olur, bir şey olur. Burası bildiğin şey olmuş. Villa. Hayalimdeki mutfak diyebilir miyiz? Bence deriz. Ben çok seviyorum böyle hem country tarzı hem de salonla bir mutfakları ve artı olarak böyle köşeli mutfakları ve tekrar artı olarak camın önünde lavabo. Öznur abla güle güle otur, Allah'ım var ya mutlulukla buzdolabı bile gelmiş. Tabii ki Beko tercih edilmiş. Salonla bir zaten şöyle burası bir salon. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bak şimdi. Buradan gidiyorsun. Sanki burada bir yer yokmuş gibi. Olmaz mı? Var. Hemen döndüğümüzde böyle bir koridor. Burada bir çamaşır odası gibi. Ayrıyetten de banyo, duşakabini falan da var. Gayet lavabosu da gene. Çamaşır makinesini böyle koymuş. Yine bitmedi. Burada bir lavabo daha ve oda klozet. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Dur ışıklarını kapatalım.
Buradan da ayrıyetten bahçeye çıkılıyor. Yani buraya bahçe teras diyebiliriz. Burası henüz olmamış. Malzemeleri gelecekmiştim. Buraya da şey olacak herhalde yukarıdaki gibi. Kış bahçesi. Ve tabii ki makrame salıncağımız gelecek efendim. Ama şurası da çok güzel. Bak yukarısı da güzel ama burası düz ayak. Daha böyle. Ben çok beğendim ya. Vallahi. Ama bence hep burada oturulacak Öznur ablam. Bence de çok güzel. Şu bile yetmiş yani şurada. Bir de yatak olsa tamam. Bu arada giriş kapısı da buradan. Kapı da güzelmiş. Anlarız az çok kapıdan biz. Ve direkt topraktayız.
Ben vatandaş gel.
Bir armut var. Biz bunu nasıl fark etmedik? Giderken o kadar güzel ki şimdi topluyoruz. Uraz da organik organik kesin kız.
Satılıyor.
Vallahi billahi. Bak bak az.
Satılır.
Az teşkilata bak az. Bak güzelleri ayırıyor Öznur abla orada. <laughs> Çok güzel. Bu arada evin dışı böyle gözüküyor ve çatıyı tahmin edin kim yapmış? Babam yapmış. Ben bilmiyordum. Harbiden güzel yapmış. Helal olsun. Tüm maşallah. Hiç ne yapalım biz de manzaraya karşı armut yiyoruz.
Bir şey olarak köyde.
Gerçekten var ya çok şanslısınız. Yalnız şu ağaca çıkmak gerek de biz bir cesaret edemedik onu.
Bir de ağaçtan düşme hikayesi olmasın.
Vallahi billahi. Aslında reyting olurdu da Allah korusun. <laughs> Tamam mıyız?
Reyting uğruna beni gözden çıkartmayı düşünüyor musun?
Yok asla kız. Hiçbir şey uğruna hiçbirinizi gözden çıkartamam. Olur mu? Özür abi durum ne?
O hiç ağaçtan toplamış.
Fasulyelerim hiç büyümemiş. Niye?
<laughs> Sen tut bakmaya gitmedin mi? Fasulyelerde bu sene bir sıkıntı var ama ya.
Ama ben onlara gübre atamadım herhalde ondan.
Olabilir.
Atarım ben onlara gübre.
Aynen. Tarlan orası mı komple?
Tarlam buraya kadar da tarlamı küçülttüler, bu kadar kaldı.
Yoldan şeyden dolayı mı?
Yani harman geldiği için burası meyvelik. Şimdi otlar büyüdü. Otlar temizlenince orası çok güzel duruyor. Ağaçlar arası hamağa sereceksin, şey sallanacak.
İnşallah. Aa, hatun keyifçi.
Şuraya merdiven yapılacak anne.
Gelebilecek mi? Ne olacak?
Merdiven yapılacak.
Güzel olur.
Tarlaya inip çıkmak için kolaylık olsun diye.
Ertan abim hep seni düşünüyor. Ne yapsın? Adam yıllardır çalış çalış.
Bir zahmet gençliğim onun yolunda harcak.
Ya.
Bu iyiydi.
Bir zahmet düşünsün yani.
Böyle biraz şey.
Dur.